Yeni bir son durum. Herkese selam. Ölüm timini açtık ya. Makine Kimya Enstitüsü hesabı. İyice havalansınlar. Hava da soğudu be. Bugün halbuki sis vardı karşı tepelerde. Ama gel gör ki öyle aman aman sıcak değildi. Yerde kalan otları, taşları, yemleri falan işte o gübrelerden çıkan. Onları karıştırıyorlar, karıştırsınlar. Ama çok fazla tutamayacağım. Yavrular var. Üşür yavrular. Hepsi dışarı çıkıyor taş yiyeceğim sevdasına. Dur bakalım. 2, 4. Evet. İçtimayı aldık. İçtima. Devam ederiz dostlar. Hoşça kalın. Evet dostlar. Buralar karman çorman. Vallahi yapacak bir şey yok abi. Projeler böyle gerçekleşiyor yani. Ya şu sıvayı da yapacağım. Havalardan üşeniyorum abi. Burası ekstra soğuk yani. Ekstra, ekstra soğuk. Ve bastoyu sökeceğim. Yani soğuktan üşeniyorum biliyor musun? Hani üşeniyorum. Bir de diyorum ulan diyorum buna şükür mü etsek ne yapsak diyorum bazen de. Ama 5 saatte 60 lira falan yakıyor şu an yani 5 saat çalıştırsam. Yani her gün 5 saat çalıştırsam burayı ısıtır ılıtır ama ya burada yani kapandı mı ısı kaynağı bitti mi gider. 5 saat ne yapacağım abi? Her gün 60 lira yani kaç 30 günde 1800 lira yapıyor vay anasını ya. Yani ev kirası gibi yani bir de onunla mı uğraşacağım şu yoklukta? Dur bakalım düşünüyoruz. Hain Planlar serisi devam ediyor. Bakalım bak diplomam. <laughs> Hadi hoşça kalın. Merhaba sevgili günlükler, sevgili dostlar. Valla blower fan için şunu işte şunları kesiyorum parçaları şuradan. Kırıldı mırıldı falan filan derken bayağı da bir elimi yoruyor ya şu testereyle. Yani toparlayamadım. Soğuk bir de kardeşim, çok soğuk. Şunu sökeceğim, üşeniyorum. Yani soğukta da bir şey yapılmıyor. İnsanın içinden gelmiyor abi. İçinden gelmiyor yani. Bak belgeleri falan burada. Bütün belgeleri dosyalı. Satacağız diye. Ama yok yani alan çıkmadı. Şunları da bıçak yaparım diye buraya şey yapmıştım. Öyle çoklu makas vardı. Koymuştuk. Şunu sökmüştük. Yani abi olmadı bu ya.
Yani olmadı yani. Bunu ya sökeceğiz ya şey yapacağız. Mazot alacağız. Dur bakalım. Merhaba conconlar. Annemin şeyini aldım. Şunu şuraya yaptım ya, öyle yılbaşı akşamları hesabı. Ya bu silikon tabancası biliyorum geçmişten de çok uyuz bir şey. Şimdi de uyuz etti yani, böyle sarktı salkım saçak. Ama yapacak bir şey yok. İyi oldu yani. Değil mi? Yani ışığı kapasam. Ya piller zayıf herhalde. Dur bir dakika, ışığı kapayım sizinle. Üf, güzel güzel. Oo. İstemiyaki ha. Güzel yaptım ya. İyi oldu be, orada bir heyecan. Heyecan dorukta oldu yani. Durum bu. Şimdilik hoşça kalın. Bak şunu da şuraya naklettik pillerini. Kapağını da takacağım. Hadi hoşça kalın. Günaydın arkadaşlar. Şuna su çekmem lazım ya. Baksana ne biçim gitti suyu. Onun camlarını da koyacağız dedik. Hala koyacağız yani. Hala. Değil mi? O yüzden şöyle yapalım. Bir dakika. Hadi biri bu olsun diyelim. O da şu tarafa olacak. Yani sobayı yaptık. Sobaya baca çıkışı yapacağız. Hava soğuk. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Birisi şöyle oldu. Vallahi billahi ya. Ya bu ne iştir bu ya, değil mi? Şunu da şöyle koyayım ki. Ulan tek elle de sakat oluyor ama. En azından bir nebze de olsa. Şuradan hortumu veririm. Yani medekalar bakıyoruz mutlu. Yani bir sıkıntı yok. Camlarını da elimden geldiğince sildim. Şöyle yanaştıralım. Sobayı yaptık, yakamıyoruz. Deneyemiyoruz. Japonlarımız mutlu. Hani planladığımız gibi şeyleri de yiyorlar. Yani bitirdi gibi bir şeyler sildi, süpürdüler. Silsinler abi. Yani arada bir şey de veriyorum. Alabalık yemi de veriyorum. Yavrulardan çıkan bilezikler burada. O ölen iki yavru yukarıdaki. Onu da yapacağız. İşte blower fan yapıyorum, yapacağım. Hala çalışmalar burada gördüğünüz gibi devam ediyor. Dağınıklığı bir topluyorum, bir daha yapıyorum, bir topluyorum. Yani yarım kalan işler var soğuktan, yağmurdan dolayı. Şu sıvı filelerini de götüreceğim. O duvarın orayı yaparken. Dur bakalım, orayı da yaparız ya. Şu yağmurlar falan bir geçsin iyice. Bakalım. Durum bu. Devam ederiz. Duruma göre. Hoşça kalın.
Evet, akvaryuma su çektim. Suyu fullledik. Bir de şunu yapacaktım bak kaç zamandır. Hava biraz ısındı arkadaşlar. 11-12 derece. Uzun zaman sonra güzel oldu bu. Ha, hemen bak görüyorsun değil mi nasıl fark ediyor? Ağaç mısın oğlum sen değil mi? <laughs> Hava fark ediyor. Ama kardeşim yani insanın bir şey yapası gelmiyor içinden. Soğuk abi, üşüyorsun bir kere ya. Ha, hareket ettikçe de o soğukta ekstra kalori yakıyorsun. Ekstra yoruluyorsun. O yüzden bir şey yapmak ya, bunu bak ne güzel şey yaptım. Şu da çatırdamaya başladı yine oradan kısa devre yapıp. Onu da şey yaptım. Şöyle bir saracağım ucunu. Öyle takacağım. Hep hazır asker. Beklesin arkadaş. Öyle kanca yaptım. Şimdi şu sobayı şimdi yapar mıyım bilmiyorum da şurada bir yer açacağım abi, mecburum. Duvara asacağım yani, mecburum abi buna. Yani nasıl olur nasıl biter bilmiyorum. Onu öyle yapacağım mecbur. Yani yapacak başka bir şey yok yani. Bu arkadaşı da alan yok. Alan olmadığı için bu böyle duracak. Yani paralı olduğumuz dönemler bunu yakarız. <laughs> Yani dur bakalım. Dur bakalım ne olacak. Kuşları da bir gösterip olaya son veririz arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Evet dostlar, açtık yine ölüm timini. O ne lan, neyden korktular? Çatırdarlar şimdi zaten. Ha, yabaniden korktular. <laughs> Dedim ya, çatırdarlar demeye kalmadı bak. Ya iyi iyi. Böyle alışsınlar, ürkek olsunlar ya, bir şey yok. Sorun değil yani. Ama zorlamıyorum. Niye? Dediğim gibi şu akçilin yavruları var. Onlar soğumasın diye. Biraz böyle izin veriyorum. 5 dakika, 10 dakika. Taş yesinler. Pırpırlansınlar. Yani ondan sonra sokuyorum. Uçum kümesini açıyorum. Yukarıda kuşlarımız var. Gel, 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 gel. Dün güzel besledim ya. Oğlum ineceğim mi çıkacağım mı ya? Kuşu da şaşırttın. Zaten iri kıyım bu. Düşecek. O da dengesiz. Onu da anlamış değiliz. Durum şekil böyle işte.
Şimdilik hoşça kalın. Bir şeye bak, bir şeye dikkatleri gitti. Ha, kümesteki kuşlara bakıyorlar, camdan bakıyor onlar. <laughs> Hadi eyvallah. Evet, gün sonu geldik akşamüstü. Çayımızı içiyoruz işte böyle kahvenin orada. Yani bizim evde şu ikinci kahve burası. Yani durum bu. Çay içmeye beklerim dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki son durumda görüşürüz. Hava da güzel, 11 derece.